Karanfil yağı faydaları ve kürleri. Karanfil yağı geleneksel tıpta yemek pişirmede kullanılan bir baharat olarak uzun bir geçmişe sahiptir. Keskin bir kokusu vardır. Karanfil yağı faydaları arasında diş ağrısı, hazımsızlık, öksürük, astım, baş ağrısı ve stres semptomlarını azaltması yer alır. Anti-inflamatuar, antifungal, antimikrobiyal, anestezik, antiseptik, antiviral, afrodizyak ve antioksidan özelliklere sahiptir. Endonezya ve Madagaskar'a özgü karanfil, tropikal, yaprak dökmeyen ağacın açılmamış pembe çiçek tomurcuklarıdır. Karanfil yağı, bilimsel olarak Syzygium aromaticum veya Eugenia caryophyllata olarak bilinen karanfilin kurutulmuş çiçek tomurcuklarından elde edilir. Yaz sonunda ve kışın elle toplanan tomurcuklar kahverengileşinceye kadar kurutulur. Tomurcuklar daha sonra bütün halde bırakılır, baharat haline getirilir veya karanfil yağı üretmek için buharla damıtılır. Karanfil yağı faydaları. Cilt sağlığını destekler. Bilimsel araştırmalar karanfil yağının Staphylococcus aureus adı verilen tehlikeli bir bakterinin hem planktonik hücrelerini hem de biyofilmlerini etkili bir şekilde öldürme yeteneğine sahip olduğunu göstermektedir. Karanfil yağındaki öjenol, ciltte kan akışını artırabilecek ve cildin parlak görünmesini sağlayabilecek gençleştirici ve uyarıcı özelliklere sahiptir. Sivilceleri gidermek için iki çay kaşığı bal ile üç damla karanfil yağı karıştırılır ve yüze sürülür. Hemen ardından bol su ile durulanır. Düzenli olarak kullanıldığında iyileştirici etkileri görülecektir. Kandida ile savaşır. Karanfil yağının bir başka güçlü etkisi de kandida mantarıyla savaşabilmesidir. Kandida veya parazit temizliği yapmak için karanfil yağını iki hafta boyunca dahili olarak kullanabilirsiniz. Ancak bunu bir doktor veya beslenme uzmanının gözetimi altında yapmanız daha güvenlidir. Antioksidan kaynağıdır. Antioksidanlar hücre ölümü ve kanser de dahil olmak üzere serbest radikallerin neden olduğu hasarı ortadan kaldırmaya yardımcı olan moleküllerdir. Araştırmalar antioksidanların yaşlanmayı ve dejenerasyonu yavaşlattığını, vücudu kötü bakteri ve virüslere karşı koruduğunu göstermektedir. Sindirim sistemini destekler ve ülser oluşumunu önler. Karanfil yağı hazımsızlık, ödem, şişkinlik ve gaz gibi sindirim sistemi ile ilgili yaygın şikayetlerin tedavisinde sıklıkla kullanılır. Karanfil yağı, yatıştırıcı özelliği sayesinde mide bulantısı ve kusma gibi semptomların hafifletilmesine de yardımcı olur. Araştırmalar karanfil yağı kullanımının ülser oluşumunu önleyebildiğini göstermektedir. Antibakteriyel özelliklere sahiptir. Karanfilin solunum yolu ve diğer hastalıklara sebep olabilecek zararlı bakterilerle doğal olarak savaştığı kanıtlanmıştır. Bağışıklık sistemini güçlendirir. Araştırmalar karanfil yağının soğuk algınlığı ve griple savaşmak ve hatta önlemek için bağışıklık sistemini güçlendirmeye yardımcı olabildiğini göstermektedir. Tansiyonu düşürmeye ve kalp sağlığını korumaya yardımcı olur.
Yapılan araştırmalar, öjenolün vücuttaki ana arterleri genişletebildiğini ve sistemik kan basıncını düşürebildiğini ortaya koymuştur. Yağdaki bir başka biyoaktif bileşik olan asetilöjenol, güçlü bir trombosit inhibitörüdür. Trombüs veya kan pıhtısı oluşumunu engelleyebilir. Karanfil doğal bir kan sulandırıcı olabilir ancak diğer kan sulandırıcı ilaçlarla birlikte kullanılmamalıdır. Antiinflamatuardır ve karaciğeri korur. Yapılan araştırmalar düşük dozlarda öjenolün karaciğeri hastalığa karşı koruyabildiğini göstermektedir. Ayrıca öjenolün iltihabı ve hücresel oksidasyonu tersine çevirdiği de gözlemlenmiştir. Ancak dahili yolla yüksek dozlarda karanfil yağı almak sindirim aslarına zarar verebilir ve harici olarak kullanmak da bazı kişilerde hassas ciltleri tahriş edebilir. Bu nedenle tüm uçucu yağlarda olduğu gibi aşırıya kaçmamak önemlidir. Diş bakımına yardımcı olur. Karanfil yağı genellikle diş ve diş etlerindeki ağrıdan kurtulmak için kullanılır. Karanfilin en popüler bileşenlerinden biri olan öjenol, topikal olarak uygulandığında doğal anestezi görevi görür. Bebeklerde diş çıkarma ağrısını azaltır. Karanfil yağı diş çıkaran bebeklerde balsam görevi görür. Karanfil yağı bebeğin diş etlerine çok fazla seyreltme işlemi yapılarak uygulanmalıdır. Yağın antiseptik ve yatıştırıcı özellikleri ağrıyı hafifletir ve rahatsızlığı azaltır. Afrodizyak etkilere sahiptir. Karanfil yağı, hatta karanfil, güçlü bir afrodizyak olarak kabul edilir. Ilık su içerisine iki üç damla karanfil yağı damlatılır ve tüketilirse cinsel dürtüyü arttırmaya yardımcı olur, cinsel organlarda kan dolaşımını hızlandırır ve etkili bir afrodizyak görevi görür. Karanfil yağı cinsel gücü arttırıcı özelliklere sahiptir ancak cinsel organ üzerine sürülmez. Karanfil yağı cilt üzerine uygulanırken taşıyıcı yağlarla birlikte kullanılır. Çünkü uyuşturucu etkiye sahiptir ve direkt olarak sürüldüğünde ters etki yapacaktır. Taşıyıcı yağlarla karıştırılsa bile özel bölgelere sürülmemesi gerekir. Kan dolaşımını arttırır. Öjenol, kan dolaşımını uyarmaya yardımcı olabilecek çok yönlü bir bileşendir. Kan dolaşımının artması, metabolizmayı hızlandırmaya ve organlara daha fazla oksijen taşınmasına katkıda bulunur. Kas ve eklem ağrılarını azaltır. Karanfil yağı genellikle ağrı kesici olarak kullanılır. Birkaç damla karanfil yağı eklemlere ve spor sonrası yorgun olan kaslara uygulandığında ağrı ve şişliği azaltır. Karanfil yağı ile yapılan masajın doğum sonrasında annelerde sıkça görülen sırt ağrısını etkili bir şekilde azalttığı bulunmuştur. Diyabet semptomlarını azaltır. Karanfil yağı antioksidan ajanı olarak bilinir ve diyabetten kaynaklanan semptomların yönetilmesine yardımcı olur. Hepatoprotektif özelliklere sahiptir. Yapılan araştırmalar karanfil yağındaki biyoaktif bileşiklerin karaciğer sağlığını geliştirmeye yardımcı olabildiğini göstermektedir. Karaciğer yağlanmasını önlemeye ve karaciğer sirozu semptomlarını azaltmaya yardımcı olur. Böcek kovucudur. Karanfil yağı böcek kovucu görevi görür ve vektör kaynaklı hastalıkları önler.
Mide ağrısını azaltır. Karanfil yağındaki öjenolün karın ağrısı gibi gastrointestinal şikayetler için faydalı olduğu görülmüştür. Ayrıca öksürük, balgam ve göğüs tıkanıklığını tedavi etmek için kullanılır. Karanfil yağı mide ağrısını azaltmak için kullanılabilir ancak bu iddiayı destekleyecek daha fazla araştırma yapılması gerekir. Saç büyümesini destekler. Öjenolün saç köklerini uyardığı bilinmektedir. Karanfil yağı içeren bir formülasyonun saçı iyileştirdiği ve uzamasına yardımcı olduğu bulunmuştur. Ancak daha fazla araştırmaya ihtiyaç duyulmaktadır. Antikanser özelliklere sahiptir. Öjenol antikanser özelliklere sahip olabilecek ajanlardan biri olarak tanımlanmıştır. Ayrıca kanser hücrelerinin çoğalmasını önler ve kanser hücresi ölümüne yardımcı olur. Karanfil yağı faydaları ve kürleri. Karanfil yağı ağrıyı dindirmeye, kan dolaşımını düzenlemeye, iltihaplanmayı ve akneyi azaltmaya kadar birçok alanda kullanılır. Karanfil yağı yaygın olarak diş ağrısı ve diğer diş problemlerine karşı kullanılır. Diş ve diş eti sağlığı üzerinde oldukça etkilidir. Diş ağrısı için karanfil yağı kürü. Bir çay kaşığı zeytinyağı veya Hindistan cevizi yağı içerisine üç damla karanfil yağı damlatılır ve iyice karıştırılır. Hazırlanan karışıma temiz bir pamuk batırılır ve karışım doğrudan ağrıyan dişin ve diş etinin üzerine beş on dakika konulur. Karanfil yağının tadı çok keskinse biraz daha taşıyıcı yağ ekleyerek seyreltebilirsiniz. Uygulanan bu kür etkisini iki üç saat boyunca gösterir. Ağrıyı geçirmek için nane yağı kullanabilir veya ılık tuzlu suyla gargara yapabilirsiniz. Soğuk algınlığı ve gripten korunmak için karanfil yağı. Soğuk algınlığı ve gripten korunmak için bir çay kaşığı Hindistan cevizi yağı içerisine dört beş damla karanfil yağı eklenir ve iyice karıştırılır. Hazırlanan karışım boyun ve göğüs bölgesine masaj yapılarak uygulanır. Kaşıntı için karanfil yağı. Bir çay kaşığı Hindistan cevizi yağı içerisine üç damla karanfil yağı eklenir ve iyice karıştırılır. Hazırlanan karışım kaşınan bölgelere masaj yaparak uygulanır. Ciltteki lekeler, sivilce izleri ve ince çizgiler için karanfil yağı kürü. Bir yemek kaşığı Hindistan cevizi yağı içerisine üç dört damla karanfil yağı eklenir ve iyice karıştırılır. Yüz doğal bir sabun ile yıkanır ve durulanır. Hazırlanan karışım cilde nazikçe uygulanır ve otuz dakika bekletildikten sonra yıkanır. Kürün etkili olabilmesi için dört altı hafta boyunca günde bir defa tekrar edilmelidir. Yüksek tansiyon için karanfil yağı. Bir çay kaşığı Hindistan cevizi yağı içerisine dört beş damla karanfil yağı eklenir ve iyice karıştırılır. Hazırlanan karışım bileklere sürülür ve derin derin nefes alarak solunur. Ağız temizliği için karanfil yağı. bir bölü üç su bardağı su içerisine bir damla karanfil yağı damlatılır ve iyice karıştırılır. Hazırlanan karışım ağızda birkaç dakika çalkalanır ve tükürülür. Dişlerin temizlenmesi ve nefesin tazelenmesi için etkili bir yöntemdir. Duygusal bağımlılık, negatif ve obsesif düşünceler için karanfil yağı. Bir çay kaşığı taşıyıcı yağ içerisine beş damla karanfil yağı damlatılır ve iyice karıştırılır. Hazırlanan karışım kulak arkalarına ve bileklere sürülür ve derin derin nefes alarak solunur. Bu işlem üç dört saatte bir tekrar edilmelidir.
Bilek burkulması için karanfil yağı kürü. Sabah ve akşam veya günde üç dört defa incinen bölgeye buz uygulanmalıdır. Her buz uygulamasından sonra hazırlanan kür ile incinen bölgeye masaj yapılmalıdır. beş damla zencefil yağı, beş damla karabiber yağı, beş damla adaçayı yağı, iki damla karanfil yağı, beş damla mercan köşk yağı ve beş damla okaliptus yağı karıştırılır. bir çay kaşığı taşıyıcı yağ içerisine hazırlanan karışımdan üç beş damla eklenir ve iyice karıştırılır. İncinen bölgeye masaj yaparak uygulanır. Adet sancısını hafifletmek için karanfil yağı. Regl ağrısını azaltmak için adet başlangıcından yedi gün önce günde on dakika hazırlanan karışım ile karın bölgesine masaj yapılmalıdır. Bu yöntem şiddetli kanamanın ve şiddetli ağrının azaltılmasına yardımcı olur. üç damla tarçın yağı, üç damla karanfil yağı, iki damla lavanta yağı ve iki damla gül yağı karıştırılır. bir çay kaşığı badem yağı içerisine karışımdan üç beş damla eklenir ve karın bölgesine masaj yapılarak uygulanır. Ağrı kesici ve yatıştırıcı etki için karanfil yağı kürü. dört damla lavanta yağı, dört damla buhur yağı, üç damla karanfil yağı, üç damla zencefil yağı ve iki damla helikirsium yağı iyice karıştırılır. otuz mililitre şişenin içerisine hazırlanan karışım konur ve üzeri otuz mililitre jojoba yağı ile doldurulur. Yağların karışması için iyice çalkalanır ve ihtiyaç duyulan yerlere nazikçe masaj yaparak uygulanır. Sakal bakımı için karanfil yağı. üç damla portakal yağı ve üç damla karanfil yağı karıştırılır. otuz mililitre şişenin içerisine hazırlanan karışım konur ve üzeri otuz mililitre tatlı badem yağı ile doldurulur. Karışıma yarım çay kaşığı E vitamini yağı eklenir ve çalkalanarak iyice karıştırılır. Hazırlanan karışımdan birkaç damla alınır ve sakallara masaj yaparak uygulanır. Durulanmasına gerek yoktur.
Özel sağlıkbilgileri ve en iyi beslenme programları için w w w nokta ilaçsızyaşıyoruz nokta com sitemizi ziyaret edebilir, bizi sosyal medya hesaplarımızdan takip edebilirsiniz.